Selamünaleyküm arkadaşlar. Yer Bulgaristan Kırcaali. Tarih on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş. Bu videoyu zayıf, kışa zayıf soktuğumuz kovanlarla ilgili sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu kovan şu yukarıdaydı. Ben yavaş yavaş onun yerini değiştirdim. Tabii ki de yeni kovan koyduk. Burada zayıf kovanımızın biri. Biri ise şu. Diğer üç ise hatırlarsanız şu ve şu, bir de en arkada sarı olan. Burada bir kovanımız daha vardı. Zayıf kovan. Maalesef o kışı atlattıramadı. Yani bir kaybımız oldu zayıf kovanlardan. Genelde bakarsak Bulgaristan'da bu sene kayıplar çok yüksek. Yüzde doksana varan kayıplar var bazı bölgelerde. Benim şu an dediğim gibi zayıf arılardan bir kaybım oldu. Güçlü arılardan bir kaybım oldu bu aralığımda. Ve diğer aralığımda yine güçlü arılardan bir kaybım oldu. Ama diğer aralığımda kovanın içine bambaşka bir böcek mi desem ne desem girmiş. Herhalde büyük ihtimal o olabilir sebebi. Her neyse. Şimdi bu kovanı zayıf kovan. Ama az önce ben kurcaladığım için şimdi açmayacağım. Kısmetsene bir hafta sonra sizlerle paylaşırım durumunu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ben bu arılara hiçbir besleme, yavru takviyesi yapmadım. Maalesef geç kaldım bu akşam. Hava kararmak üzere. Sadece şu, şu şekil üzerinden göstermek istiyorum. Zayıf kovanımızın biri bu. Şimdi kontrol etmeyeceğim. Büyük ihtimal çıta isteyecek. Gördüğünüz gibi dolmuş. Büyük ihtimal iki çıta vereceğiz buna. Şimdi diğer kovanlarımı da üzerinden üzerinden size göstermek istiyorum. İşte bu da diğer bir zayıf kovanımız. Bismillahirrahmanirrahim. Maalesef geç kaldım. Arı normal hırçın. Bütün kovanlar içeride. Arılar içeride.
Yeni ham bir petek vermiştim. Bir dahaki sefere kısmetse daha erken gelebilirsem araba detaylı sizlerle video çekip paylaşırım durumlarını. Zayıf olanlara kısmetse bazı arılarım oğula gitmek istiyor. Onlardan şöyle bir güzellik yapıp Bismillahirrahmanirrahim bir destek verebiliriz. Bu diğer zayıf kovanım. Bu kıştan en zayıf çıkan arım. Şu an bir, iki, üç, dört, beş çıta, altıncı da arı az. Ama dediğim gibi diğer arılarım, bazı arılarım, kovanlarım oğula gitmek istediği için şimdi onlara güzel bir takviye ile bal sezonuna yetiştirebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da kıştan çıkan diğer zayıf arım. Bu arım hırçın. Bu geç zamanda akşamüstü kurcalamak da istemiyorum fazla. Muhtemelen bu arada çıta isteyecek. Ve durum böyle. Dediğim gibi zayıf arınız olabilir. Sağlıklı olduğu sürece kışı atlatmasında herhangi bir sorun yok. Tabii ki de ilk baharda gelişimini diğer arılar gibi çabuk olmaz. Ama diğer kovanlardan, diğer arılardan küçük bir destekle bal sezonuna yetiştirebilirsiniz. Şimdilik paylaşacaklarım sizlerle bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, arı dostu olarak kalın.